Ya bak bak bak. Arıyor onu bak. Zıplasa o da girecek oraya.
O öbür taraftan kaçtı.
Görsün böyle bak şimdi Özlem. Ha, hapşırıyor yine. Yine kaçacak ondan. Bak şimdi. Dana gibi oldu onun da baksana.
Aha, burada da bir tane var. Ama bunun kafası falan kocaman olmuş.
Evet dedim ya sana o çok büyüdü diye.
Gidişe bakalım, gidişe. Ay. Çok tatlı ya.
Bir de korkuyor. O döndüğü zaman atıyor kendileri düşüyor.
İki tane de yatakta uyuyor.
Hı.
Helal olsun. Nereye kaçtı?
E tabii.
Nereye kaçtı? Bakalım bakalım bakalım. Kaçtı mı kuzum senden? Devrilmiş kalkamıyor da bakar mısın? Dengeyi sağlayamıyor hayvan. Ama onunla oynamak istiyor. Kırçılım. Bak. Dengeyi sağlayıp kıçını kaldıramayan hayvan maşallah.
Şimdi kaldırıyor canım.
<laughs>
Dur dur dur. Patlayacak. Ana. Kız şeyden düdükten kork. Düdüklü patlayacak.
O düdüklü öyle patlamaz.
Benim düdüklü sorunlu.
Ha.
Allah kahretmesin.
Yanlış kedinin peşine koştun. Yanlış. Seninki öbür tarafta. Gel. Burada burada seninki.
Korktular korktular. Düdüklü havalan da az da o eğer açılsa var ya patlar biliyor musun? Ona korktular. İyi ki patlamadı kız. Ya tamamen açılaydı.
Annesi de tavuk mu pişirdi?
Yok bize yapıyorum tavuğu bugün.
Aa, bugün size tavuk yok. Bir günde biz yiyek dedi kadın.
He.
Bakalım.
Merak etme oradan yiyeceğimiz bir damla geri kalan onlar yiyecek.
Bakıyor, kontrol ediyor.
Hadi yürü.
He, nerede senin siyahın?
Ya gel buraya ya.
Yoruldun mu?
Yakalayamıyorum da şimdi ya.
Kimi?
Siyah gitti arkaya.
Ufak siyah mı? Büyük.
Büyü. O yüzden göremiyor onu.
Senden kaçmış kaçmış. Bakalım arıyor öyle. Kaçtı mı oğlum?
Bunlar şimdi kırılıyor mu?
Kaçtı mı yavrum? Ulan hiç yürüyemiyordu ya. Felç gibi yatıyordu şu hayvan. Maşallah maşallah. Nazar değmesin. Bir de sesleniyor.
Gel annem burada gel.